Cennete girdikten sonraki ilk anda balinanın ciğerinden yeriz. Öyle bir yiyecek ki hiçbir göz daha önce görmemiş, hiçbir insan kalbinden geçirmemiştir. Sonra dünyada kaybettiğimiz sevdiklerimizle buluşuruz. Onları karşımızda görürüz, gülerler ve bize sarılırlar. Sanki ayrılığımız hiç olmamış gibi. Sonsuz cennet bahçelerinde dolaşırız. Her türlü meyveden yeriz. Öyle meyveler ki dünyada isimleri yok ve lezzetleri tarif edilemez. Süt, bal ve nur gibi berrak sudan oluşan ırmakların yanından geçeriz. Sonra peygamberlerle buluşma nimetine ereriz. İbrahim'e selam veririz. Musa ile konuşuruz, İsa'nın yüzüne bakarız. Birden Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem aramızda görürüz. Ansızın bir sesleniş duyulur. Ey cennet ehli, razı oldunuz mu? Biz de cevap veririz. Nasıl razı olmayalım ki? Bize hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın işitmediği nimetler verdin. Sonra Allah Azze ve Celle perdeyi kaldırır ve biz onun yüce cemalini görürüz. Öyle bir nurdur ki ruhları sevinçle doldurur, kalplere huzur ve sükunet verir. Artık hiçbir şey arzulamayız, hiçbir nimet istemeyiz. Sadece huşu dolu kalplerle tekrarlarız. Allah'ım, biz yalnız senin rızanı isteriz. Allah'ım, bu videoyu paylaşan herkesi cennet ehlinden kıl ve bizi de ebedi yurtta rahmetinle bir araya topla. Ey merhametlilerin en merhametli.